Değerli arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Ben Mehmet Canbeyli. Bu videoda iki bin yirmi iki Şubat ek ders hesaplamasını nasıl yapacağız? Bunu tüm ayrıntılarıyla ele alacağız arkadaşlar. bir dört Şubat yarı yıl tatile başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Şubat ayının ilk haftası yarı yıl, yarı yıl tatiline denk geldi. İlk hafta arkadaşlar öğretmenlere hiçbir ek ders ücreti ödenmeyecektir. Bildiğimiz gibi bu yıla özel öğretmen bilişim ağı üzerinden öğretmenler iki hafta boyunca uzaktan isteğe bağlı eğitim seminerleri aldılar. Bu seminerlerden kaynaklı arkadaşlar hiçbir ek ders ücreti ödenmeyecektir. Çünkü isteğe bağlıydı. Bakanlık isteğe bağlı bıraktığı için de yine bu seminerleri izleyen öğretmenlere herhangi bir ek ders ödemesi yapılmayacaktır. Yine arkadaşlar Ocak ayının son haftası olduğu gibi Şubat ayının ilk haftası da yarı yıl tatildi. İkili eğitimden kaynaklı idarecilerimize artı iki saat bu hafta içerisinde ödenmeyecektir arkadaşlar. Daha sonra Şubat'ın yedisi itibariyle artı iki saati idarecilerimiz alabileceklerdir. Arkadaşlar yine bir dört Şubat'ta Şubat ayının ilk haftasında egzersiz, İ E P, destek eğitim ödenmeyecektir. Yapılmadı zaten. Yapılmadığı için de ödenmeyecektir. D Y K arkadaşlar planlayan okulumuz varsa, yani e-kurs modülü üzerinden on beş tatilde yapılacaktır butonunu işaretleyen okullarımız D Y K'larını yapacaklardır ve ödeyeceklerdir. Planlama yapılmamışsa arkadaşlar herhangi bir ödeme yapılmayacaktır. Yine idareci ve öğretmenlerimize bu dönem üzerinde Şubat ayının ilk haftasında herhangi bir nöbet ücreti ödenmeyecektir arkadaşlar. Müdür yardımcılarımıza da nöbet ücreti ödenmeyecektir. Evet arkadaşlar, Şubat ayının başlamasıyla biliyorsunuz birçok ilimizde yetenek taraması başladı. Yetenek taramasında valilikler tarafından beden eğitimi öğretmenleri görevlendirilir arkadaşlar. Valilik tarafından yetenek taramasına görevlendirilen ve görevli izinli sayılan beden eğitimi öğretmenlerine okuldaki ders yükleri üzerine ödeme yapılacaktır. Yani öğretmen görevli izinli yirmi bir saat dersi var okulda. Bu yirmi bir saat üzerine ödeme yapılacaktır. Hazırlık planlamasını alacaktır arkadaşlar. Sınıf rehberliği varsa sınıf rehberliğini ödüyoruz. Bir tek arkadaşlar nöbet ve egzersizleri ödemiyoruz. Yani sekiz beş çalışıyor bu arkadaşlarımız. Ben üçten sonra işte geleceğim saat üç buçuktaki egzersizimi yapacağım derse de arkadaşlar herhangi bir ödeme yapılmaz. sekiz beş olurları çıktığı için bu saatler arasında görevliler. Sadece okuldaki ders yükleri, hazırlık planlamaları ve sınıf rehberlikleri ödenecektir arkadaşlar. Nöbet ve egzersizleri ödenmeyecektir. Öğrenci sosyal kişilik hizmetleri arkadaşlar yine çokça karıştırılan bir konu. E, biliyorsunuz okul öncesi özel eğitim ve sınıf öğretmenlerine de geldi Ocak ayı itibariyle. E, arkadaşlar öğretmenin bu iki saat ek dersi alabilmesi için bir gün okula gelmesi yeterli. Yani işte öğretmen iki gün geldi maaş karşılığını dolduramıyor. E, bu iki saati verecek miyiz? Tabii ki alacaklar arkadaşlar. Çünkü Burada herhangi bir maaş karşılığını doldurması aranmaz arkadaşlar. Yönetmelikte de bu hüküm açıkça belirtilmiştir. Haftada bir gün okula gelmiş olması öğretmenin o iki saatlik sosyal kişilik hizmetlerini alması için yeterlidir. Öğretmen o hafta hiç gelmezse, beş gün boyunca hiç gelmezse arkadaşlar o zaman almayacaktır. Öğrenci sosyal kişilik hizmetleri ek dersini nereden ödeyeceğim ben? Hangi kalemden ödeyeceğim arkadaşlar? Bunlar hazırlık planlamada olduğu gibi E Y G G gündüzden ödenecektir arkadaşlar. Çünkü yüksek lisanslı olan öğretmenlerde herhangi bir fazla ödeme çıkmaması için hazırlık planlama ve öğrenci sosyal kişilik hizmetleri E Y G G gündüz kodundan ödenecektir. Müdür yetkili öğretmenler yedi Şubat itibariyle arkadaşlar eğer okulda kalmamışlarsa yarı yıl tatillerinde yedi Şubat itibariyle on iki saat ek ders karşılığı arkadaşlar. üç saat yönetim görevi, üç saat hazırlık planlama, üç saat varsa nöbet tutuyorlarsa nöbet, iki saatte öğrenci sosyal kişilik hizmetleri olmak üzere yirmi üç saat haftalık ek ders alacaklardır. Bunun on iki saatini arkadaşlar normal gündüz kodundan, sekiz saatini E Y G G gündüzden, üç saatini de nöbet kodundan alacaklardır. Hafta içi maaş karşılığını doldurmayan öğretmenlerin tüm kursları öncelik maaş karşılığı sayılacaktır. Daha önce de buna da e, değinmiştim arkadaşlar. Yine kafa karışan ve çokça e, hata yapılan bir konu. Öğretmen iki gün okula geldi, on iki saat derse girdi. E, O iki gün içerisinde üç saat de kursu vardı diyelim arkadaşlar. O kursla ilgili herhangi bir ek ders ödemesi alamaz çünkü maaş karşılığını doldurmamıştır. Hafta içi olanlarda arkadaşlar öncelik maaş karşılığı dolacak, daha sonra ödeme yapılacak arkadaşlar. Hafta sonu iki kursların hiçbirinde maaş karşılığı şartı aranmaz. Hafta sonu kaç saat kursa girmişse o kadar ek ders ödemesi yapılır arkadaşlar. Ücretli öğretmenler en fazla otuz saat ders alabilir arkadaşlar. Hiçbir şart altında ücretli öğretmen otuz saatten fazla derse giremez, ek dersini alamaz arkadaşlar. Sadece D Y K ödemeleri yüzde yüz arttırımlıdır. İşte destek eğitim, evde eğitim, İ E P bunlar hiçbir arttırımlı değildir arkadaşlar. Sadece ücretli öğretmenlerin D Y K ödemeleri yüzde yüz arttırımlı ödenecektir. otuz saat aşmamak kaydıyla arkadaşlar İ E P'te görev alabilirler. Yine normal gündüz kodundan ödenir. Ee, ücretli öğretmenlerimize öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri karşılığı artı iki saat ek ders ücreti ödenmez arkadaşlar. Onların girebileceği, maksimum alabileceği e, sınır arkadaşlar otuzdur. otuzundan fazla hiçbir şart altında alamazlar. iki saat öğrenci sosyal kişilik hizmetlerini de alamazlar arkadaşlar. Yine e, destek eğitimde görev alırlarsa e, ödemeleri gündüz kodundan olacaktır. Yine o da otuz saat sınırında vardır arkadaşlar. Yani e, okulda yirmi sekiz saat dersi vardı. iki saat de destek eğitimde görev alabilir. otuz saat, yirmi sekiz saat dersi vardı. iki saat İ E P'te görev alabilir. Ama bunların ödemelerinin tamamı arkadaşlar gündüz normal koddan ödenecektir. Sadece D Y K'lar artırımlı ödenecektir. Bunun dışındaki bütün kalemleri normal gündüz kodundan ödenecektir arkadaşlar. Yine üstüne basa basa söylüyorum. otuz saat sınırı kesinlikle vardır arkadaşlar. otuz saatten fazla hiçbir şart altında görev alamazlar.
Arkadaşlar D Y K ödemelerinde normal müfredat artı D Y K toplamı kırk saati geçmeyecektir. Hafta içi yapılan kursların ödemesi takviye kursu gündüzden e, yapılacaktır arkadaşlar. Hafta sonu yapılan kursların ödemesi takviye kursu geceden yapılacaktır. Hafta içi yapılan D Y K'larda arkadaşlar on sekizden sonra olsa bile kurs yöneticiliği ödenmez. Hafta sonu yapılan D Y K'da kurs yöneticisi bir kişiye arkadaşlar iki saat takviye kursu gündüzden ödenecektir. Cumartesi ve pazar günü yöneticileri, e, yöneticiler farklı olabilir. E, onay almak şartıyla farklı yöneticiler e, farklı günlerde gelebilir arkadaşlar. E, hafta içi yapılan İ E P kursları İ E P gündüz kodundan, hafta sonu yapılan İ E P kursları İ E P gece kodundan. Hafta içi yapılan İ E P kurslarında yine D Y K'lar gibi kurs yöneticiliği yok arkadaşlar. on sekizden sonra olsa bile. Hafta sonu yapılan İ E P kurslarının kurs yöneticiliği ise E Y G G gündüzden ödenecektir. Arkadaşlar hafta sonu e, bu da çokça karıştırılan bir husus. Okulda birden fazla kurs yapılsa bile tek idareciye tek kurs üzerinden ödeme yapılacaktır. Yani ilkokul, ortaokul e, ya da ortaokul, lise bir arada olan kurumlarda e, birden fazla kurs olabiliyor okullarda ama tek bina ve tek müdürlük olduğu için e, tek bir idareciye tek kurs üzerinden ödeme yapılacaktır arkadaşlar. E, az önce de bahsettiğim gibi cumartesi farklı, pazar farklı yönetici onay almak şartıyla olabilir arkadaşlar. E, bir günde bir okulda birden fazla idareciye kurs yöneticiliği ödenmez. Yani hem müdür yardımcısına hem müdüre ayrı ayrı kurslardan ödeme yapılmaz arkadaşlar. Tek yönetici, tek kurs. Hazırlık planlama arkadaşlar üç saatten fazla ödenmez. İdarecilere ve ücretli öğretmenlere ödenmez. Hazırlık planlamada maaş karşılığı aranmaz. Yani öğretmen on saatini doldurmuşsa bir saat hazırlık planlamasını maaştan bağımsız alır arkadaşlar. D Y K, evde eğitim, destek eğitim, İ E P dahil edilir arkadaşlar. Egzersiz ve nöbet dahil edilmez. E, pozitif ve idari izinli öğretmenler arkadaşlar yine çokça karıştırılan bir konu. E, pozitif öğretmenler ya da yakın teması olduğu için karantinada olan öğretmenler arkadaşlar e, ek ders ücreti alamazlar. Canlı ders de yapamazlar bu arkadaşlarımız. Çünkü raporlu olarak kabul edilir. Raporlu öğretmenlere çalışamaz ve çalıştırılamaz. Sadece şu konuda olabilir. Sınıf karantinaya alındı, öğretmen pozitif değil ya da yakın teması değil. E, o sınıfın derslerini uzaktan yapmak kaydıyla hem ücretli öğretmenlere hem kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlere ek ders ödemesi yapılabilir arkadaşlar. Ee, yine yirmi dört otuz iki doğum izni, doğum öncesi e, izinde arkadaşlar pandemiden kaynaklı ya da kronik rahatsızlığından dolayı idari izinde olan öğretmenlere ek ders ücreti ödenmeyecektir. Ee, arkadaşlar tereddüte düşen hususlar, hususlar dedik. Bunlara çok dikkat edilmesi gereken hususlar. E, branş öğretmenlerin müfredat dersi artı destek eğitim veya evde eğitim dersi toplamı hiçbir şart altında otuz saati geçemez. Branş öğretmenlerinde otuz saat sınırı vardır arkadaşlar. E, destek eğitim ve evde eğitim otuz saatin içerisinde kabul edilir. Sınıf öğretmenleri ise otuz saatin dışında sekiz saate kadar evde eğitim veya destek eğitimde görev alabilirler arkadaşlar. Okul öncesi öğretmenleri destek eğitimde görev alamazlar.
Kar tatili arkadaşlar, malumunuz başka illerde çok fazla kar var. Şanlıurfa'da bu dönemde olmasa da. Arkadaşlar müfredat dersi, D Y K, İ E P destek eğitim, atölye şeflik ücretleri, evde eğitim ve okuma yazma kursları ile yöneticilere ait yönetim görevi ek dersleri ödenir kar tatilinde. Nöbet ve egzersiz ücretleri ödenmez. Ücretli öğretmenlere kar tatilinde herhangi bir ek ders ödemesi yapılmaz arkadaşlar. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı oldu. E, yine herhangi bir sorunuz olursa videonun altına e, yorum yaparak ya da videonun altındaki Telegram linkine gelerek orada sorularınızı sorabilirsiniz. E, videonun sonunda videoyu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.